Burada baya baya tartışıyorlardı.
E yaklaş demedim mi kızım? Sana hiçbir şey duyulmuyor.
E siz söyledikten sonra yaklaştım ben de.
Ya sen bana iki yüz bin lira verdin diye sürekli bağırıp çağıracak mısın ya?
iki yüz bin lira mı vermiş ona? Niye?
Bilmiyorum ki.
Devamı nerede bunun?
Ee, devamı yok çünkü o sırada telefon elimden düştü ve az kalsın yakalanıyordum. Ben de çekemedim.
Demek Nejat bu kadına iki yüz bin lira verdi, öyle mi? Kızım üç ay diyorsun, üç.
Abi ne yapayım, mecburdum. Ne yaptıysam kahveyi kurtarmak için yaptım Burcu.
Bilmiyorum Suna, hiç aklıma yatmıyor bu iş. Geliyor seninkiler, uzadım.
Nasılsın?
Çok iyi.
Babam seninle dans etmek için geldi.
Nasıl yani?
Dans edelim mi? Hem biraz laflarız.
E, bilemiyorum ki, ben yorgunum aslında biraz ya.
Hadi kırma bizi.
Evet, kırma bizi.
Kayra'nın istediği her şeyi yapıyorsun değil mi?
Aslında istediği her şeyi değil. Sadece aklıma yatanları. Benim senden özür dilemem lazım. Sonradan öğrendim her şeyin Kayra'nın başının altından çıktığını. Koskoca kızı bile üç kağıda getirmiş. Sana haksızlık ettim, kusura bakma.
Olsun canım. Geçti artık, önemli değil.
Konu Kayra olunca ben biraz hassas davranıyorum galiba.
<laughs> Biraz mı?
Ben Kayra'yı hiç kimseye emanet etmedim. Öyle kolay kolay da edemem. Bir ayrı var. Onu da zaten zamanla tanıyacaksın. O benim canımdan, kanımdan biridir yani.
Tamam, ben daha dikkatli olacağım. Ama sen de beni sürekli azarlama.
Ben sadece Kayra'nın iyiliğini istiyorum. Sana söylediklerimi sen de kişisel algılama, olur mu?
Tamam, denerim.
Bir dakika, bir dakika. Onlar fıstıklı mı?
Bilmiyorum.
Neyse, çilekli bir şey olmaz.
Niye gülüyorsun?
Ya şimdi küçücük kız senin asistanını aradı kafaladı öyle mi?
Maalesef öyle. Ya bu çok fena bir şey oldu iyice. Ne yapacağım ben bunu bilmiyorum ki.
<laughs> Ben de hiç bilmiyorum vallahi. Nejat Bey, gülebiliyormuşum.
Biz aslında gülmeyi seviyoruz ama sana o yüzümüzü gösteremedik maalesef.
Vallahi zamanınız daralıyor. Kaldı seksen dokuz gün. Artık bu süreçte ne kadar gülersiniz, ne kadar gülmezsiniz bilemeyeceğim.
Suna.
Hı.
Sağ ol.
Sen keyfine bak, işlerinle ilgilen. Ben Kayra'yla ilgilenirim.
Siz de partinin keyfini çıkarın ama tamam mı? Bir şeye ihtiyacın olursa ben buradayım.
Burcu, Kayra'yı gördün mü? Ya burada bir yerdeydi ama.
Aylin Hanım her şey yolunda mı?
Ha yolunda yolunda. Kayra'yı gördünüz mü acaba?
Görmedim.
Allah Allah, nereye gitti ki bu? Kayra? Kayra? Kayra! Kayra ne yap? Ne yapıyorsun? Nereye? Kayra! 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 Yardım edin!
Kayra!
Ne oluyor? Kayra, Kayra bir şey yok Kayra. Kayra, Kayra uyan ne olur Kayra yardım edin, ne olur yardım edin.
Kayra!
Kayra uyan ne olur Kayra, Kayra.
Kayra! Gel bir tanem gel.
Ben ben geldiğimde böyle yatıyordu böyle.
Ne oldu sana? Bir tanem.
Yardım edin! Doktor! Doktor çağırın!
Fıstık yemiş. Çabuk Kayra'nın çantasını ver. İçinde alerji ilacı var. Çabuk.
Şu çanta arabada.
Arabada mı? Ne demek arabada? Ben sana hiçbir zaman yanından ayırma demedim mi?
Ben çok özür dilerim. Ben vallahi unuttum, çok özür dilerim. Yanımda az.
Dur kızım.
Kızım. Hani fıstık fıstığı yemezdi? Unuttun mu yoksa?
Unutmadım aklımda. Fıstık fıstığı yiyemem.
Evet. Aşkım çok korkuttun beni. Çok korkuttun. Çok korkuttun beni bir tane. Gel biz biraz hava alalım. Gel aşkım.
Çok özledim seni. Bu akşam seni kimseye bırakmam. Ben masal okuyacağım sana, tamam mı?
Anneciğim üzülme artık. Uyuyacağım, uyanacağım. Yarına hiçbir şeyim kalmayacak.
Tamam canım.
Geceler. İyi geceler.
İyi geceler balım.
Hayır, bana ben küçük değilim okur musun?
Tamam, onu okuyalım.
Aa, en sevdiğim hikaye.
Resimlerine bakacağım mı?
Evet.
O zaman şöyle okuyalım.
Nejat Bey, ne desem boş. Biliyorum, ben çok özür dilerim.
Özür dileyince her şey halloluyor mu?
Olmuyor biliyorum.
Sana yazdığım notları okudun mu? Bana doğruyu söyle Suna. Sana yirmi tane alt alta madde yazdım. Okudun mu?
Yani şöyle bir baktım.
Şöyle bir baktın öyle mi? Ben sana kızımı emanet ettim. Senin gibi vurdum duymaz. Sorumsuz birine kızımı emanet ettiğim için kendimden utanıyorum.
Ne desen haklısın.
Daha bir gün oldu. Kızım neredeyse ölüyordu.
Öyle söyleme ne olur, ben gerçekten çok özür dilerim.
Hata yaptım. Sayende erkenden anladım bunu. Sağ ol. Hadi git buradan.
Senin yüzünü görmek istemiyorum. Çık hayatımızdan.